Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda da sizlere MetaMask'ımızı Avax ağında kullanırken hangi platformlar üzerinde alım satım gerçekleştirebiliriz? Yani hangi merkeziyetsiz D E X platformlarında alım satım yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle MetaMask'ımızın ağ seçimini üst taraftan Avax ağını seçmiş olmamız gerekiyor. Zaten sizlere MetaMask ağ eklemeyi göstermiştik. Avax ağını seçtikten sonra MetaMask'ımız ile bu iki platforma bağlanabiliyoruz. Ben sizlere Avax ekosisteminde trade yapabilmeniz için iki tane platformdan bahsedeceğim. Hemen hemen Avax ekosisteminde en çok kullanılan platformlardan ikisi diyebilirim. Cüzdanımızda Avax ağını seçtikten sonra bu iki platforma bağlıyoruz. Benim cüzdanım zaten şu anda bağlı. Sizin cüzdanınız buraya bağlı olmadığı için ben de tekrar çıkartıyorum. Ve gördüğünüz gibi Connect to Wallet diyerek cüzdanımı buraya bağlıyorum. Burada bağlamak istediğim cüzdanı seçiyorum ve onaylıyorum. Şimdi tekrar buraya tıklayıp cüzdanımı bağlamış oluyorum. Bir de Pangolin Exchange var. Pangolin Exchange'de siteye girerek daha sonra bu üst kısımdaki Exchange tuşuna basabilirsiniz. Şimdi ilk olarak Trader Joe'den başlayalım. Trader Joe'da cüzdanımda gördüğünüz gibi Avax var. Sizler de zaten Avax ekosistemini kullanacaksanız muhtemelen cüzdanınıza Avax transfer etmişsinizdir veya borsalardan Avax ağını seçerek kripto para cüzdanınıza transferler yapabilirsiniz. Daha sonra Avax ekosisteminde takılabilmemiz için alım satım işlemlerini bu borsalarda gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi bende altı adet Avax var ve bunu başka paritelerle takaslayabiliyoruz. Şu anda U S D C seçili. Top tokenları görebiliyorsunuz. Yüksek hacimli kripto paraları görebilirsiniz. Avax ekosistemindeki coinleri görebiliyorsunuz. DeFi projeleri, stable coinler gibi gibi burada Trader Joe bunları zaten kategorileştirmiş. Gayet güzel. Şimdi burada U S D C zaten seçili. Ben burada iki adet Avax'ımı otuz dolara buradan U S D C olarak satıyorum. Bütün merkeziyetsiz platformlarda olduğu gibi MetaMask'ta ağ onayları veriyoruz. Bunları artık zaten öğrendiniz. O yüzden hızlı hızlı göstermeye çalışacağım. Alım satım işlemlerinde Slippage'dan sizlere bahsetmiştim. Aynı şekilde burada da Slippage'ı ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda sıfır nokta beş olması gayet iyi ama hacimsiz kripto paraları satmaya çalıştığınızda hata alıyorsanız elinizden geldiğince buradaki Slippage'ı beş, on diye arttırabilirsiniz. Bu sayede hacimsiz coinleri de elinizden satıp kurtulabiliyorsunuz. Aynı şekilde Avax almak istediğinizde de işte bu şekilde alım gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi U S D C'de hiç işlem yapmadığım için her zamanki gibi öncelikle bu platformda da U S D C'ye onay istiyor. Bunu onaylayıp daha sonra swap işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Approve ettikten sonra burada swap işlemini yapıyorum ve bu şekilde swap işlemini de gerçekleştirdik. otuz bir dolara bir nokta doksan sekiz Avax aldığımızı görebiliyorsunuz. Şimdi burada pool kısmına geçelim. Pool kısmı yani havuz kısmında yine aynı şekilde farmlar var. Mesela Joe Avax şeklinde burada farm yapabiliyorsunuz. A P R'si yüzde iki. Burada diğerlerinin A P R'si yüzde bir şeklinde değişken oranlarda A P R'ler var.
Maalesef burada gördüğünüz A P R'ler gerçekten çok düşük. Daha kaliteli coinleri, daha stable coinleri PancakeSwap olsun, başka merkeziyetsiz platformlar olsun, daha yüksek getiriler ile buralara kilitleyebiliyorsunuz. Havuz kısmı o şekildeydi. Bir de farm'a gelelim. Farm'da biraz daha yüksek A P R'ler görebiliyorsunuz. Mesela avax U S D C'yi yüzde on A P R ile kilitleyebiliyorsunuz. Yani mesela Avax'a güveniyorsunuz ve düştükçe U S D C'nizin avax almasını istiyorsanız bu farmı kullanabilirsiniz. Hem yüzde on getiri sağlarsınız hem de Avax'ın fiyatı düşerse eğer U S D C ile avax ekleme yapacağından avax miktarınızı da arttırmış olabilirsiniz. Birçok farm stiline burada tekrar tekrar sayfa değişerek bakabiliyorsunuz. En fazla A P R getiren farmları da yukarıda top listesine eklemişler. Mesela avax O B X A P R'si yüzde yüz elli fakat O B X coin fiyatı büyük ihtimal çok değişken ve riskli olduğu için yüksek A P R oranlarına sahip. Burada launch sekmesi var. Burada launch sekmesinde Joe coinlerinizi stake ederek R C O kazanıyorsunuz ve burada görmüş olduğunuz yeni çıkacak projelerin bir nevi ön satışına katılmış oluyorsunuz. Kilitlemiş olduğunuz miktar kadar bunlardan kazım yaparak claim edebiliyorsunuz. Bu arada size farmdan bahsetmiştim, havuzdan bahsetmiştim. Burada nasıl likidite ekleyebilirsiniz onu da göstereyim. Pool'a tekrar giriyorum. Gördüğünüz gibi burada Create a Pool var. Create Pool kısmından aynı diğer borsalarda olduğu gibi mesela avax ve U S D C farm yapmak istiyorsanız avax ve U S D C kilitlemeniz gerekiyor. Mesela altı avax karşılığında doksan yedi dolarım daha olmalı ki ben burada likidite oluşturabileyim. Daha sonra bu oluşturduğumuz likiditeyi yani L P'yi farm kısmından avax U S D C kısmına kilitleyebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi L P ekleseydim buraya kilitleyebiliyordum ve biriken Joe coinleri burada harvest diyerek toplayabiliyorduk. Bu şekilde sizlere Trader Joe üzerinden de nasıl havuz oluşturabileceğinizi göstermiş oldum. Bir de N F T kısmı var. Burada sizi N F T marketine yönlendiriyor. Yine N F T videolarımızda zaten bunlara değineceğiz. Onun dışında lend kısmı da aynı şekilde borç alma, borç verme gibi konuları da bir başka videomuzda detaylı olarak inceleyeceğiz. avax ekosisteminde Trader Joe üzerinden bu şekilde alım satım yapabilirsiniz. Bir de Pangolin'e bakalım. Pangolin Exchange'e girdikten sonra Launch App diyorum. Launch App dedikten sonra sağ tarafta yine cüzdanımızı bağlıyoruz. MetaMask'ı seçiyoruz. Daha sonra burada Swap Yap kısmı var. Swap Yap kısmından aynı şekilde avax coinlerinizi U S D C olarak veya herhangi bir kripto para birimi olarak alım satım işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonra havuz ve farm kısmında yine aynı şekilde Trader Joe'da olduğu gibi farmları görebiliyorsunuz ki buradaki oran gördüğünüz gibi diğer tarafta yüzde on iken burada yüz yirmi altı. Bir daha Trader Joe'ya bakalım. Gördüğünüz gibi A P R'si yüzde altı, Joe A P R'si yüzde dört. Hadi toplam yüzde on A P R'si olsun. Fakat Pangolin'e baktığınız zaman yüzde yirmi altı gibi bir A P R ödülü var. O yüzden tabii ki U S D C ve avax kilitleyeceksiniz. Bu şekilde Pangolin'e kilitlemenizi daha çok öneririm.
oranı yüzde on altı civarı daha fazla bir getiri sağlıyor. Burada da işlem çifti oluştur diyerek likiditenizi ekleyip, yani L P'nizi oluşturup bu farmlara katılabilirsiniz. Bu sol tarafta stake et kısmında yıllık yüzde beş A P R ile P N G coinlerinizi de doğrudan stake edebiliyorsunuz. Airdrop kısmına geliyorum. Bu şekilde Pangolin üzerinden de alım satım yapma ve L P eklemeyi sizlere anlatmış oldum. Avax ekosisteminde alım satım yapıp projeler arasında takılmak istiyorsanız bu iki pl-, D E X platformunu kullanabilirsiniz. CoinMarketCap üzerinden de Avax ekosistemine girdiğiniz zaman Avax ekosisteminde hangi coinlerin olduğunu görebiliyorsunuz. Mesela burada biraz alt taraflara iniyorum. Burada gördüğünüz gibi Crabada var. Buna giriyorum. Bunun kontrat adresini kopyaladığımız zaman Trader Joe'da trade kısmını açalım ve burada kontrat adresini aratalım. Gördüğünüz gibi kontrat adresini arattığımız zaman Avax ile artık biz Crabada coin satın alabiliyoruz. Aynı şekilde Pangolin üzerinden swap yapa geldiğimiz zaman Avax karşısına Crabada'nın kontrat adresini girerek yine aynı şekilde bu coin'e ulaşabiliyoruz. Burada göstermek istediğim şey de Avax ekosistemindeki projelerin kontrat adreslerini bularak bu coin'leri manuel olarak da ekleyip alım satım işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde Avax ekosistemindeki D E X platformlarını da kısaca sizlere anlatmaya çalıştım. Bu iki D E X platformu gayet işimizi şu anda görüyor diyebilirim. Siz yine bu ekosistemden bakarak daha farklı swap platformlarını da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Bu konumuzu da burada sonlandırıyorum. Yeni konularımızla ve yeni videolarımızla görüşmek üzere. Hoşça kalın.